Ay şu oyuncakları biraz toparlayayım çocuklar.
Anne, anne, Ömer hastalandı.
Ah, ne oldu kızım? Ömer mi hastalandı? Neden? Aa.
Hapçu.
Oğlum ne oldu?
Boğazım, boğazım ağrıyor.
Ömer.
Hapçu.
Senin yüzüne ne oldu?
Sivilce oldu.
Hii, oğlum. Ne olmuş sana böyle?
Bilmiyorum kim yaptı bilmiyorum. Gene o tong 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 sahur mu yaptı yoksa?
Annem tung tung sahur yapamaz. Bence sen çok şeker yedin, ondan oldu.
Bence de.
Hii, inanmıyorum sana. Kaç tane şeker yedin?
Bir sürü.
Ay dur bir su verelim. Kızım abinin suyunu getirsene, su verelim.
Hapçu. Boğazım çok ağrıyor.
Ay soğuk su mu içtin yoksa?
Hapçu.
Şeker mi çok yedin? Biraz su iç bakalım, yoksa şurup vereceğim sana.
Ah, ah. Boğazım gene çok ağrıyor.
Geçmedi mi?
Ah.
Ha, dur bekle, şurup verelim o zaman sana. Ah Ömer ah.
Ah.
Ah Ömer ah. Sen çok öyle şeker yersen, öyle çok şeker yersen hastalanırsın. Aç bakalım ağzını. Ah ah.
Oley.
Ay biraz acıdır değil mi? Biraz acı mı?
Eski ya.
Eşki mi?
Sanki limon gibi.
Limonlu mu? Evet biraz limon ama biraz bekle, iyileşeceksin tamam mı? Aa yüzündekiler gidiyor sanki. Aa yüzünde hiçbir şey kalmamış. Ömer de uyuyor. Kızım hadi abini uyandır da söyleyelim.
Abi. Ayamıyor.
Ömer. Ömer uyan bak, yüzündekiler gitmiş.
Ne?
Şurup içtin ya. Gel bir aynaya bak gel.
Oley. Oley. Bakayım hemen.
Bak. İyileşmişsin.
Oley.
Geçmiş olsun yazın yorumlarda. Tamam mı Ömer?
Oley. Yüzümdekiler gitti. Yüz. Arkadaşlar yorumlara yazın geçmiş olsun diye.
Evet, bir geçmiş olsun alırız arkadaşlar. Lütfen yorumlara yazın.
Abone olmayı da unutmayın.
Sizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.